Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda kesmiş olduğum pijamanın patını nasıl dikeceğimi size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir videomuzu ayarlayalım. Kameramızı ayarlayalım bakalım. Evet, gayet güzel gözüküyor. İnşallah anlaşılır olur videomuz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda kesmiştik. Ortadan bir çizgi atmıştık ve yandan bir buçuk santim kaymıştık. Ve ribana kumaşımızdan bu şekilde patımızı çizdik on iki santim boyutunda. Ve ortadan çizgimizi aldık. sekiz santim bir tarafa, dört santim bir tarafa çizgimizi aldık arkadaşlar. Ve bunu dikmek için bu çizdiğimiz çizgiyi bedendeki çizginin üstüne şöyle denk getiriyoruz. Bakın şöyle iğneleyeyim, ben size göstereyim. Bakın şöyle bu çizgiyi şu çizmiş olduğumuz çizgiye kadar dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle dikmeye başlayacağım. Bakın bu çizgiyi tutuyorum. Şu çizginin üzerine getirerek dikiyorum. Dikeceğimiz yere kadar işaretlemiştik arkadaşlar. İşarete kadar diktim. Ayağımı kaldırıyorum. Bir iğne yana geçiyorum. Bir iğne daha geçiyorum. Ve iğneyi çıkartmadan dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde yukarı doğru bir dikiş daha atıyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi patımızı diktik. Pata çizdiğimiz çizgiyle bedendeki bir buçuk yandaki çizgiyi buraya kadar diktik. İki iğne bu tarafa gelerek tekrar yukarıya çıktık arkadaşlar. Ve şimdi bu arayı keseceğim ben. Makasımı alıp geliyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi burayı bu şekilde kesiyorum ortadan. Dikişlerimizi kesmeden ortasından düz bir şekilde kesiyoruz.
Evet. Şimdi patımızı şu şekilde tutuyoruz ve çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur. Bakın bu şekilde patımızı çevirdik. Gördüğünüz gibi. Bu da tersi. Arkadaşlar bakın. Patımızı diktik. Şu şekilde. Şimdi düzünü çeviriyorum. Ve şuradan dikiş atacağız arkadaşlar. Şöyle bir düzeltiyorum. Şurayı şu şekilde katlayacağız. Evet, patımızın bitmiş hali bu olacak arkadaşlar. Bakın. Erkek olduğu için sol sağa yatacak ve gördüğünüz gibi patımız bu şekilde olacak. Şimdi bu şekilde ben dikişini atıyorum arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir çıt atıyorum. Evet. Şuraya bir çime dikişi atıyorum arkadaşlar. Dibinden başlıyorum. Şuraya çime dikişimizi atıyorum. Düzgünce yerleştirerek. Evet arkadaşlar, çime dikişimizi attık. Ve şimdi bu çit attığımız yerden tutuyoruz. Katlıyoruz şu şekilde. Buranın çimasını da atıyoruz. Evet arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur.
Sona yaklaştığımızda ise bu katı da alıyoruz böyle. İkisini birlikte atıyoruz arkadaşlar. Dibine geldiğimizde de şu şekilde dönüyoruz. Ve buraya bir dikiş daha atıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi patımız çok güzel bir şekilde şu şekilde dikildi arkadaşlar. Bakın. Bakın. Patımız tamam. Şimdi omuzlarımızı dikip yakaya geleceğiz arkadaşlar. Yakamız ise ribanadan tekrar böyle yedi santimden kestim. Ütüde ikiye katladım ve ben bu yakayı buraya dolanacağım arkadaşlar. Omuzları diktikten sonra çok değişik güzel bir yaka olacak. Bunun iğnelemesini göstereceğim size arkadaşlar omuzumu diktikten sonra. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patımızı diktik. Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu patımız. Şimdi yaka için hazırladığım bandımı şuradan başlayacağım. Yalnız önce bu bantımızın ucunu biraz kesmemiz lazım. Şöyle yuvarlayarak kesmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bu bantımın ucunu buradan sıfırlayarak iğneleyeceğim arkadaşlar. Yakayı çekiyorum. Yani bantımı çekerek yerleştiriyorum. Şu şekilde. Masamızın üzeri biraz çok karışık. Şöyle iğne alıyorum ve yakamı iğneliyorum arkadaşlar. Yakamı hafiften çekiyorum. Bedenimi normal tutuyorum ki boynu sarsın diye. Ribana özelliği zaten lastikli olduğu için boynu saracaktır.
Evet, şimdi yakamızın ölçüsünü belirledik arkadaşlar. Yakamız bu şekilde olacak. Ve bu ucu açıyoruz. Yakamın ölçüsüne bir bakıyorum. Gözüme güzel gelirse ucunu açıp ucunu diğerindeki gibi keseceğim. Evet, iyi gözüküyor. İyi gibi. Şuradan keselim. Açalım tekrar. Ölçümüzü belirledik. Ve bu yakanın ucunu ikisini de aynı şekilde kesiyorum arkadaşlar. Ben size göstermek için iğnelemiştim. Ben normalde hiçbir şekilde iğnelemeden çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bu yakanın ortasını çıt atıyorum, buluyorum. Ve ben iğnelediğim şekilde yakamı dikip geliyorum arkadaşlar, size göstermek için. Evet arkadaşlar, ben yakamı diktim. Gördüğünüz gibi overlock'unu çektim ve üzerinden de bir gazi dikişi yaptım. Evet, sonuç bu. Yaka, patımız, sonucumuz bu gördüğünüz gibi. Şimdi kollarını takacağım ve bitireceğim pijamamı arkadaşlar. Bitmiş halini paylaşacağım sizinle. Evet arkadaşlar, pijama üstümüzün dikişi bitti. Bakın gördüğünüz gibi patımız ve yakamız çok güzel oldu. Şöyle üç tane ilik açacağız. Ve tamam. Kolumuz, bedenimiz gayet güzel oldu arkadaşlar. Benim bu videoda sizlere anlatmak istediğim, göstermek istediğim pat dikimiydi arkadaşlar. Pat dikimini herkes çok zan-, çok zor zanneder ama çok kolaydır. Ben de hep öyle zannederdim. Hep korkardım pat, patlı işlerden. Ama korkacak hiçbir şey yok. Çok kolay, çok basit. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz, aynı hazır pijama gibi oldu. Siz de benim videolarımı izleyerek eşinize ve kendinize Pijama takımları dikebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.